Ben Kenan Karaaslan. Atatürk Mahallesi Peçenek Caddesi'nde oturmaktayım. Akşam saatlerinde komşumuza yemek getiren bir kurye arkadaşımız indiğinde benim kızımın yeni almış olduğumuz ayakkabısını da beraberinde alıp götürüyor. Ben ayakkabısında değilim. Bu olayların tekrarlanmasını kesinlikle istemiyorum. Geleydi benden ayakkabı isteyeydi, inanın ben ona daha güzeli, daha iyisini alabilirdim. Ama bu şekilde yaptığı zaman benim zoruma gitti. Bu olayların tekrarlanmaması için bir daha istemiyorum böyle olayların yaşanmasını.